Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ori and the Will of the Wisps. Bu güzel oyun bugün çıktı yani. Dün çıktı ya da dün gece 12'den sonra indirilebilir oldu. Oyunun ilk bölümü yani Ori Blind of the Forest, yani öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir oyundu. Biraz zordu ama. İnsanı çıldırtan derece zorluk seviyesi vardı. Hem kayıt sistemi dolayısıyla falan filan neyse. Şimdi şu oyuna girmeden bile değerli dostlar, yani şu müzik insanı gerçekten çok duygulandırıyor yani. Bilemiyorum. Ben şu an çok duygulandım. Ay, bakalım Ori ve bu ilginç ormanda yeni neler var değerli dostlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, beni Twitter'dan falan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Oo, ben böyle hikaye girerdim ama. Oo. Şimdi tamam, devam et. Zıplama var. Harita kullanılmıyor, tamam. Ya şu güzelliğe bak. Aa, Gumo. Ne haber Gumo? Görüşmeyen nasılsın? Gumo'yu tanıyor musunuz? Oo, artık direkt çıkıyorsun ha. Şimdi tabii bazı değişiklikler olmuş büyük ihtimalle. Ya ama şu güzelliğe bakar mısınız değerli dostlar? Yalnız oyunu hiç oynamadıysanız ve ilkini alayım da ben oynayayım diyorsanız. Heh. Yüce ses. O günü biz de unutmayacağız. Ne zorlandık be. Tabii oyunu oynayanlar biliyorlar ilk bölümde o gün ne olduğunu.
Evet, yine ilk oyundaki gibi değişik başladı. Çift zıplama falan var mı diye baktım. Gumo aldı, kuyu gitti. Nereye gittiler acaba? Oo, Ku'nun ilk uçuş denemesi. Hey gidi meyve ağacı. Ne meyveler yedik burada.
Ona yardım edeceğiz tabii ki. Yalnız küçük bir ayar yapmam lazım. Çok özür diliyorum değerli dostlar. Yapamadım ayarı, bir saniye. Niye olmadı? Evet, şu an oldu diye düşünüyorum. Bakayım. Tamam. Harita. Evet, tamam. Şimdi çok merak ediyorum yani. İlk bölümü oynarken biraz karanlık mı ya acaba sizce? Seçenekler. Sanki grafikte biraz böyle karşıda biraz azaltsak mı acaba şöyle? O iyiymiş aslında ya. Parlaklık. O da iyiymiş. Ne bileyim, böyle biraz karanlık gibi gözüktü bana. Neyse, devam edelim. Ay, şu manzaraya bak ya. Bakalım ne var geçmişte. Şimdi bu kuşu bir yerden tanıyoruz biz tabii. Ha, bir dakika dur. Yukarıda bir şey var, ona bakmak istiyorum.
Tamam. Yok. Biraz tabi şeyler değişti mi bakalım. Ay. Kontroller değişti mi? Ara bakalım. Aha, evet. Şimdi bu tüy neydi değerli dostlar? İlk oyunda bu tüy sayesinde uçabiliyorduk bu şekilde. Hadi bakalım. Geliyorum. Ku geldim. Yalnız çok güzel yapmışlar baksana ya. İlk oyunda böyleydi. Güzeldi yani. Keşke oyunu böyle 2K, 4K oynayabilseydik ama olsun. 1080 oynayacağız. Yapacak bir şey yok değerli dostlar. Keşke öyle her şey iple bağlansa. Oo, ben mi uçuyorum? Oo. Çok güzel. Bir kere basabiliyorum. Bu şekilde gidiyoruz, tamam. Hadi bakalım. Uuu. <laughs> Lan Ku. Ori sen de şeyden bindin avan şeyden kontenjandan, hadi bakalım. Naru ne haber?
Vay. Hey gidi o dağın tepesi o ateş. Hey gidi o ateş hey. Allah'ım şuraya bak, nasıl bir oyunsun sen ya. Eyvah eyvah, çocukların başı dertte. Oo, kanat da gitti. Oo. Evet, hep böyle güzel bir andan sonra böyle karanlıkta uyanıyoruz. O orman hiç tekin değil. Bu arada ilk bölümde, yani o serinin ilk oyununda çok fazla bir orman canlısı yoktu yani. Daha çok böyle jelibon tarzı karakterler vardı. Sanırım bu Karasu Bataklığı, evet. Karasu Bataklığı'nda değişik orman canlılarıyla karşılaşacağız diye düşünüyorum değerli dostlar. Aa, neler değişti? Şu an için bir şey yapamıyoruz. Bulacağız bunları, tamam. Evet değerli dostlar, girişi böyle kısa bırakıyorum. Karasu Bataklığı'nda neler olacak onu diğer bölümde göreceğiz. Görüşürüz değerli dostlar. Bu güzel oyunla beni yalnız bırakmayın diye sizden ricada bulunuyorum yani. Ormanda tek başımıza ne yapacağız? Görüşürüz.